Televizyonların sevilen şeflerinden biri olan Esra Tokelli ile yemek aşkını konuştuk. İzleyelim.
Çok teşekkür ediyorum sevgili İvana. Efendim bugün şeflerimizden Esra Tokelli ile birlikteyiz. Kendisiyle yemekler hakkında, yani aslında yemeği en çok sevdiğimiz ve keyif aldığımız şeylerden bahsedeceğiz. Ama öncesinde tabii ki de Esra Hanım'ı tekrardan bir tanıyalım.
Evet, tanıyalım. Adım Esra, bilindiği üzere 79 doğumluyum. Bir oğlum var, bir gelinim var. Üç çocuklu ailenin ortanca kız evladıyım.
Sizce bir yemekteki en olmazsa olmaz şey nedir yapım aşamasında?
Siz güneşi çok seversiniz. İşte güneş size bir enerji veriyordur. O zaman sizin güneşe ihtiyacınız var. Ürünler de, mutfaktaki ürünler de böyle. İşte bir et hazırlayacağız. İşte ete en çok ne yakışır? Ete neye ihtiyacı var? Eğer onları biliyorsak, zamanlamasını biliyorsak o yemek gerçekten çok lezzetli oluyor.
Kesinlikle. Çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Ben teşekkür ederim.
Efendim Esra Hanım'la sohbetimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir kez daha kendisine teşekkür ediyorum ve sözü yeniden İvana Sert'e bırakıyorum.